Yanan mum. Öğretmen kız öğrencilerini otobüsle arkeoloji müzesine götürmüştü. Otobüsten indikten sonra her biri bir şeyle meşgul olmaya başladı öğrencilerin. Kimi resim çiziyor, kimi bir şeyler yazıyor, kimi de fotoğraf çekiyordu. Kızlardan biri uzak bir köşeye çekilmişti. Oradan ayrılma vakti geldiğinde kızlar otobüse bindiler. Otobüsün sesini duyan kız elinde ne varsa fırlatıp koşmaya ve bağırmaya başladı. Fakat kimsenin dikkatini çekemedi ve otobüs gözden uzaklaştı. Genç kız korkar bir halde yürümeye başladı. Gece olup da kurt sesi duyduğunda korkusu daha da arttı. O an karşısında küçük bir kulübe görünce sevinerek o tarafa doğru gitti. Bu kulübede fakir bir genç kalıyordu. Genç kız olanları ona anlatınca genç adam, "Tamam, sen bu gece burada kal. Sabahleyin seninle otobüsün seni alması için geldiğin yere gideriz. Sen bu yatakta uyu, ben yerde uyuyacağım" dedi. Genç kız güzel ve zengin bir aileden geliyordu. Ahlakı ve diğer kızlardan farklı olması sebebiyle çoğu gencin evlilik hayali kuracağı bir kızdı. Çok korktuğu için bu gece hiç uyumadı ve genci izledi. Genç adam gece boyu kitap okuyor, ara sıra yanan muma gidip onu parmağıyla söndürüp tekrar kitabına dönüyordu. Bunu beş parmağı yanıncaya kadar sürdürdü. Öyle ki genç kız onun cin olduğunu düşündü. Sabahleyin genç adam kızı otobüse götürdü. Kız evine döndüğünde olanları babasına anlattı. Babası genci ve parmaklarını neden yaktığını merak ederek oraya gitmeye karar verdi. Gencin yanına vardığında parmaklarını bir kumaşla sardığını gördü ve "Parmaklarına ne oldu?" diye sordu. Genç, "Dün buraya genç bir kız geldi ve burada kaldı. Şeytan sürekli yanıma gelip vesvese veriyordu. Belki gider diye Kuran okudum fakat gitmedi. Ben de cehennem ateşini hatırlamak için parmağımı yakıp uyudum. Sonra şeytan tekrar geldi, ben de bütün parmaklarım yanıncaya kadar devam ettim. Baba, benimle evime gel dedi. Eve ulaştıklarında adam kızını getirdi ve "Bu kızı tanıyor musun?" diye sordu. Genç, "Evet, kız dün benim yanımda kalan kız" dedi. Baba, "O senin eşindir artık" dedi. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Şüphesiz sen Allah'a dua edince sana daha iyisini verecektir" hadisi şerifini söyledi. Genç şükrederek secdeye kapandı, haramın yerine helali kazanmıştı.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.